Kitapta Buz Adam Ötzi'yi kim öldürdü diye hikaye şöyle başlıyor. Zorlu bir dağ tırmanışından sonra nihayet zirveye ulaşan iki turist. Hadi demişler, dönüşü başka bir yoldan yapalım. Dönüş yolunda buzlardan kısmen dışarıya çıkmış bir karartı gözlerine takılıyor ve daha dikkatli baktıklarında bunun bir insan bedeni olduğunu fark ediyorlar. Bu ceset kime ait? Sene 1991 Avusturya-İtalya sınırı Alp Dağları'nda yürüyüşe çıkan iki turistin buldukları, gördükleri bu karartı bilim dünyasında müthiş bir buluş olarak tarihe geçiyor.
Şimdi Ötzi bulunduğundan beri o kadar çok araştırma yapıldı ki şu anda dünya üzerinde en çok incelenen insan vücudu Ötzi olabilir herhalde. Abartıyor olabilirim ama yok, abartmıyorumdur bence. Çünkü bağırsaklarından işte saçlarına, gözlerine kadar her şey inceleniyor Ötzi'nin sürekli olarak. İşte üzerindeki dövmelere kadar. Turistler bir şekilde bir yerde karartı gördükten sonra polise haber veriyorlar. Çünkü bunun yeni bir ceset olduğunu sanıyorlar aslında. Sonra polisler ve yetkililer geldiğinde onlar da anlamıyor. Onlar da bu muhtemelen Dünya Savaşı'ndan kalma bir asker cesedi diyorlar. Ama sonra işte biraz da kaba davranıyorlar. Çünkü o modern bir ceset sanılıyor. Yani buzdan çıkarmaya çalışıyorlar ve bu şekilde biraz da zarar da veriyorlar aslında. Alıp incelediklerinde sonra bir bakıyorlar ki yaklaşık 5300 yıllık bir insan ve buzların arasından çıkmış.
Yani milattan önce 3300'ler filan ve bu kalmış orada.
Evet, evet. Yani çok inanılmaz. Şu anda mesela 5300 yıl öncesini hayal bile etmekte zorlanıyoruz ama bir insan o günden bu şekilde günümüze kadar ulaşabilmiş.
Hı.
Bu müthiş bir bulgu.
Şimdi şurada evet müthiş bir bulgu ve şimdi bilimin geldiği noktayı gözlemlemek adına ben burada Ötzi ile ilgili bulunanları, ortaya konanları okumak istiyorum. Şimdi Ötzi'nin bir kere yaşı tespit ediliyor. 45-46 yaşlarında, 50 kilo, 1.60 boylarında, ayakkabı numarası 38.
Evet.
Bakın sevgili seyirciler, milattan önce 3350'lere falan tarihlenen bir ya neyse canlı değil, bir mumyadan bahsediyoruz ama böyle şey gibi değil, yani bu Mısır mumyaları falan değil, yani doğal yöntemle orada bulunuyor.
<laughs> Mumya diyelim, evet. Evet, doğal mumya.
Şimdi göz rengini mesela bulmuşlar. Genetik analizlerde kahverengi gözlere koyu renk cilt pigmentine sahip olduğunu bulabilmişler.
Kelleşiyordu aynı zamanda.
Sonra evet Ötzi kelleşiyormuş. Saçsız orta yaşlı bir erkek gibi ve buz adamın kan grubunu bile tespit etmişler ya, 0 pozitif.
Evet.
Bu çok acayip bir şey. Hatta midesinde en son ne yediğini biliyoruz biz Ötzi'nin.
Evet. O kadar ince ayrıntılara kadar.
Yani milattan önce 3350'ye tarihlenen bir mumya bu. Ne yemiş Ötzi?
Kurutulmuş et yemiş öldürülmeden önce. Ki Ötzi'nin öldürüldüğünü biliyoruz artık. Kendisinin öldüğü düşünülüyordu önce ama artık öldürüldüğünü biliyoruz.
Aha.
Ki daha önceden Ötzi'nin mesela mavi gözlü, sarı saçlı olduğu vesaire düşünülüyordu. Ama şimdi bu işte dediğim gibi yeni teknolojilerle birlikte Antik DNA'sından yola çıkarak bir baktılar ki işte koyu renk bir teni varmış mesela ya da kahverengi gözleri varmış.
Ben mesela şuna hasta oldum, şu bilgiye.
Hı hı.
Şimdi otopsisinin ardından Ötzi'nin bağırsaklarında yaygın bir parazit türü olan kancalı kurt parazitinin izlerine rastlandı.
Evet.
Tekrar ediyorum, Ötzi milattan önce 3350. Bak bilime bak sen. Kancalı kurt parazitini buluyorlar. Fakat asıl şaşırtıcı olan şey parazitleri öldürme özelliği taşıyan bir çeşit yosunun da bağırsaklarında bol miktarda bulunmuş olması. Adam parazite iyi gelecek yosunu yiyerek şifa bulmaya çalışmış.
Tabii.
Çok acayip bir şey. Bir de ben mesela şunu çok etkilendim. Ötzi'nin vücudunda 61 tane dövme varmış. Bu dövmelerin onun için ne anlam ifade ettiğini tam olarak bilmesek de acayip olan şu: özellikle kemik erimelerinin olduğu yerlere, adamın bazı kemiklerinde erimeler varmış, oraların üzerine bu dövmeler yapılıyor.
Evet, akupunktur noktalarına yapılmış.
Ve akupunktur tedavisinde uygulanan noktalara, hadi buyur, milattan önce 3350. Ya çok acayip bir şey ve milattan önce 7000'den başlayarak çiftçiler Anadolu'dan Akdeniz ve Balkanları geçerek Tuna Nehri'ni takip ederek Orta Avrupa'ya göç ettiler. Beraberinde tarımı da getirdiler. Ötzi'nin DNA'sında Anadolu çiftçilerinin yapı taşları var.
Evet. Aynen öyle. Anadolu'lu olduğunu biliyoruz artık Ötzi ve en azından Ötzi'nin atalarının diyeyim. Anadolu'dan giden çiftçilerden gelen bir soydan doğan çocuk Ötzi'ydi. Ve oraya gittikten sonra da Avrupa'daki yerel avcı toplayıcılarla çok karışmamış bir soy. Bunu da nereden biliyoruz? İzole yaşamışlar orada. Yerel avcı toplayıcılarla karışmamış. Yani oradaki insanlarla karışmamışlar.
Hı hı.
Dolayısıyla %90 oranında Anadolu soyunu kendi içinde barındırıyor Ötzi. Anadolu'dan gelen tarımcılardan aldığı soyu %90 oranında barındırıyor. Bu çok büyük bir oran. Bu Ötzi Anadolu demek artık zaten. Bu müthiş bir şey, müthiş bir bulgu bence.
Ben şundan da çok etkilendim. Şimdi ölmeden hemen önce dağ keçisi, geyik ve çeşitli tahıllar yemişti. Laktoz intoleransına sahipti.
Evet.
Bu yüzden de süt ve süt ürünleri tüketemiyordu. Onun yaşadığı dönemde laktoz intoleransının günümüze oranla çok daha fazla olduğu düşünülüyor. Tekrar ediyorum, milattan önce 3350. Yani böyle bir adam buluyorsun ve bu adamın hayatına dair acayip keşifler yapabiliyorsun.
Evet.
Bir de bunu etlendirmişler. Şu anda Ötzi İtalya'da. İnşallah bir gün gider ziyaret de ederiz.
Evet. Tabii artık böyle olmadığı anlaşıldı. Dediğim gibi koyu renk tenli ya da saçları dökülüyordu ya da gözleri kahverengi.
Ama burada da koyu gözlü. Bu da koyu canım. Bu kadar açık değil ki burada da.
Burada biraz mavi gözleri var burada yine.
Bu mavi mi bu gözler?
Evet, mavi mavi.
O zaman İtalya'daki müzenin derhal bunu değiştirmesi gerekiyor. Evet. Yani velhasıl İtalya'nın Bolzano şehrindeki bir arkeoloji müzesinde -6 derecelik sabit sıcaklık, %99 neme sahip özel bir odada tutuluyormuş. Mumyanın doğal nemini kaybetmemesi için düzenli aralıklarla steril bir su Püskürtülüyormuş. Evet. Şimdi seyircilerimizden tabii yine bir sürü şeyler geliyor. Bu Ötzi ne demek bu isim olarak Ötzi?
Ötzi bulunduğu yerin adına hitaben.
Oraya almışlar.
Evet, evet.
Evet. Çok enteresan. Çok güzel. Pekala. Çok teşekkür ederim. Bence tatlı bir program oldu. Enteresan bir program oldu.
Bence de.
Bu kitabın içerisinde yer alan bazı başlıklar var ki ben seyircimiz yine çok enterese edeceğini düşünüyorum. Ona ayrı bir gündem başlığı yaparız. Programda ele alırız. Zaten sorularımızın yanıtlarını verdik. Büyük İskender'in yastığının altında <laughs> sakladığı kitabın yazarı Homeros'tu.
Evet.
Ondan sonra ne sorduk? Kayıp kıta Atlantis'ti. Bir de Karahantepe'yi sorduk.
Karahantepe nerede? Evet.
Hepsini zaten yanıtlamış bulunduk. Sevgili seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Bu gece bizlerle birlikte oldukları için, ama özellikle konuğumuza teşekkür ederiz. Bu kitabı konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Erman Ertuğrul'un çok daha fazlasını kitabı edinerek okuyabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince etiketimize yazan seyircilerimize vermek istiyoruz bu kitaptan. Ve vedalaşıyoruz.
Çok teşekkürler.
Ne zaman gidiyorsunuz İsveç'e?
10 günüm kaldı yaklaşık.
Hadi bakalım, ne güzel. Araştırmalarınızda yine böyle keyifli bir şekilde sürdürmenizi ve devamında da yeni kitaplarla evet karşımıza çıkmanızı arzu ederiz.
Umarım. Ben de öyle umuyorum. Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Gündem Ötesi'ni Ebru Yücel'le birlikte hazırlıyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gelecek hafta yine canlı yayında TRT1 ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.